Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet Müslümanlar, yirmi ikinci cüzde bitti. yirmi ikinci cüzde Ahzab suresi bitti. Ee, Sebe suresi, Fatır suresi bitti ve Yasin suresine bir giriş oldu Müslümanlar. Evet Müslümanlar, ya bu son on gece ben de böyle bir tereddüt ediyorum. İbadet-ü taat üzeresiniz. Çok yormayayım diyorum cemaati. İsterseniz böyle bırakabiliriz. Böyle de milleti kendi haline bırakabiliriz. Ne dersiniz? beş dakika mı? Tamam. Ha, peki kısa tutalım o zaman. O zaman her sureden bir şey anlatamayacağız. Kısa bir şeyler anlatıp geçelim inşallah. Müslümanlar, ee, Lokman suresinden o sıra bir şeyler anlatalım. Lokman suresinde Hazreti Lokman'dan bahsediyor. E, andolsun ki biz Lokman'a hikmeti verdik ve bize şükret dedik. Bu şekil Lokman Aleyhisselatü Vesselam'dan e, bahsediliyor. Müslümanlar, Lokman Aleyhisselatü Vesselam acaba peygamber mi yoksa salih bir insan mı? Bu ihtilaf edilen bir konu ama e, çoğunluk Lokman Aleyhisselatü Vesselam'ın e, salih bir insan, hikmet sahibi bir insan olduğunu söylüyor. Nübüvvet sahibi olmadığını söylüyor. Ne zaman yaşanmış bu hususta kesin bir bilgi olmamakla beraber Davud Aleyhisselatü Vesselam döneminde yaşadığı aktarılıyor Müslümanlar. Evet, hikmet sahibi bir zat, hatta yani kendisinin işte bir dönem e, köle olup sonra azat edildiğinden bahsedilir. Ve Lokman Aleyhisselatü Vesselam'ın efendisinin bir gün kendisine, kendisine bir koyun kes ve en güzel yerini getir. İşte koyunu keser, kalbini ve dilini getirir. Sonra bir gün daha bir daha kes der. Bu sefer en kötü yerini getir. Tekrar bir koyun boğazlar. Bu sefer tekrar dilini ve kalbini getirir. Yani der sen birincide de dil ile kalbi getirdin, ikincide de. Bunun hikmeti nedir? Der ki bunlar iyi olduğunda her şey iyi olur. Bunlar kötü olduğunda her şey kötü olur. Kalp dil Müslümanlar. Kalp insanın duygularının kaynağıdır. E, dil de tercümanıdır. Yani buralarda iyi şeyler varsa adam iyi demektir. Buralar kötüyse kötü demektir. Hani diyor ya, e, Ve fil cesedi mudgatun iza salahat salahal cesedu kulluhu ve iza fesedet fesedel cesedu kulluhu. Yani bedende bir bir et var ki o doğru olduğunda hepsi doğru olur, kötü olduğunda bütün beden kötü olur diyor. Diyor peki bu hikmet sana nereden geldi? Diyor çok susmaktan ve beni ilgilendirmeyen şeyleri terk etmekten geldi ve doğru sözlü olmaktan geldi Müslümanlar. Lokman Aleyhisselam. Peki Lokman Aleyhisselatü Vesselam'ın hikmetinden neler aktarabiliriz? Kur'an-ı Azimüşşan zaten aktarmış. Evladına diyor ki evladım diyor Allah'a şirk koşma çünkü şirk zulmün en büyüğüdür diyor. Birinci hikmeti bu. İkincisi diyor ki evladım işlediğin günah bir hardal tanesi kadar olsa, bir kaya parçasının içerisinde olsa veyahut da göklerde olsa yerde olsa Allah yine onu getirir. Hayırsa hayır, şerse şer seni cezalandırır onlar. Yani yaptığın asla ne olmayacak, unutulmayacak. Unutma bunu, yani yaptığını ona göre yap. Ne yaparsan yap bunu bir yazan var. İyilikte sevap, kötülükte hazan, hüzün var. Evet Müslümanlar. Ee, Lokman Aleyhisselatü Vesselam oğluna devamlı namazı kıl. Anlıyor musun? Ve iyiliği emret. Akimis salate, namazı kıl ve iyiliği emret. Kötülükten de men et. Sana isabet edecek olanlara da sabret diyor. Müslümanlar böyle kıssasını okuyabilirsiniz. Yani o sayfada anlatılıyor. Hatta Hafız İbni Kesir onun hikmetlerinden başka şeyler de aktarıyor. Bir hikmetini de arz edeyim böyle Kur'an'da geçmeyen. Diyor oğlum bu dünya dibi derin olan bir denizdir. Dalgası çoktur. Burada salih amelleri kendine sağlam bir gemi edin diyor. Yoksa boğulursun. Bu dünya senden önce çoğunu boğdu, seni de boğar, haberin olsun diyor. Kapılma sevdasına, cazibesine. Bu dünyada bu dibi derin ve dalgası çok olan dünyada salih amelleri kendine sağlam bir gemi edin diyor. Lokman Aleyhisselatü Vesselam evladına daha çok nasihatleri var. Kitapları okursanız görürsünüz inşallah. Müslümanlar bu surede bir de şu şöyle bir ayet-i kerime var. Ey insanlar, Allah'tan korkun. Anlıyor musun? Ve öyle bir günden sakının ki o günde ne baba evladına ne evlat babasına bir fayda veremez. Allah'ın vaadi haktır. Dünya hayatı sizi aldatmasın ve iblis de garur iblistir. İblis de sizi Allah ile kandırmasın Müslümanlar. Evet.
Allah'ın vaadi haktır. Ne baba evladına ne evlat babasına bir fayda veremez. Böyle bir ortamda, böyle bir ortamda ciddi olun. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Şeytan da Allah affeder, bağışlar, merhamet eder hisleriyle seni yanıltmasın yani. Tamam, Allah affedicidir. Bunda tereddüt yok. Ama bu şu anlama gelmiyor. Allah affedicidir, sen de dilediğin gibi günah işte, bu anlama gelmiyor değil mi? Yani Allah affeder ama senin Allah'ın affını kötüye kullanman gerekmez. Zaten Allah Teala affını da kime vereceğini bilir. Samimi olan, evet, Allah'a dönen, yaptığı kusurlardan ve günahlardan pişmanlık ve nedamet duyan Müslümanlar. Evet, en son ayetinde Lokman Aleyhisselatü Vesselam'ın Lokman suresinde İnna Allaha indehu ilmus sa'a. Gaybın beş anahtarının mevzu bahis olduğu ayet-i kerime orada geliyor. Hamsun la ya'lemuhunne illallah. Mefatihul gaybi hamsun. Gaybın anahtarları beştir. La ya'lemuhunne illallah. Onu Allah'tan başka kimse bilemez. İnnallaha indehu ilmus sa'a. Kıyametin ne zaman kopacağı bellidir ama biz bilemeyiz. Bunun bilgisi Allah Teala'dadır. Ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a sorulduğunda o bile diyor mel mes'ulu anha bi a'leme mines saili. Yani soran soran sorulandan e, sorulan sorandan daha fazla bir bilgi sahibi değildir diyor, değil mi? Ve yunezzilul gayz. Yağmuru Allah yağdırır. Kimse bilemez. Ve ya'lemu ma fil erham. Evet, rahimlerde ne var o bilir. Kız, erkek, bahtlı, bahtsız, mümin, kafir, bunu ancak Allah bilir. Ve ma tedri nefsun mâzâ teksibu gada. Bir nefis yarın ne kazanacağını bilemez. Ve ma tedri nefsun bi eyyi ardin temut. Ve bir e, insan nerede öleceğini de bilemez. Bunlar da gaybın anahtarları olarak arz ediliyor. İnnallaha alimun habir. Allah bilendir, haberdar olandır Müslümanlar. Lokman suresini böyle bitirmiş oluyoruz.